Herkese merhabalar, Negev Severler kanalına hoş geldiniz. Ben Negev Severler'den Furkan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile beraberiz. Uzun zamandır video çekmiyordum. Şimdi video çekeceğim. Pek zamanım olmamıştı. Şu an boş zamanım var ve video çekeceğim. Bannerlord Online'ı tanıtacağım size. Yeni çıkmış bir mod. Uzun zamandır beklenen, Warband'den beri beklenen bir mod aslında. Onu tanıtacağım. Öncelikle bu modu nasıl indirebileceğinizi göstereyim. Bannerlord-online.com sitesine geliyorsunuz. Hesabınızı oluşturuyorsunuz. Oyuna sahip olmanız gerekiyor. Epic Games veya Steam'den ve launcher'ını buradan downloadlayıp kuruyorsunuz. Basit. Böyle geliyor karşınıza. Açarken yönetici olarak çalıştırıyorsunuz. Geldi. Buradan size giriş yapacaksınız launcher'dan da. Bu kadar. Ben biraz oynadım. Para kastım biraz. Çok bir şey yapmadım. At falan aldım. İlk başta hiçbir şeyiniz olmuyor. Yani bir tane üstünüze başlangıçta elbise veriyor, o kadar. Gördüğünüz gibi açılıyor. Para nasıl kasıyoruz diye soracaksanız parayı köylerden kasıyorsunuz. Köylerde çiftlikler var. Yani tarlalar var. Oradan para kasabiliyorsunuz. Şöyle bir OBS'ye bakalım. Görüyor mu oyunu? Evet, görüyor. Maalesef çift monitörüm yok, o yüzden yandan kontrol edemiyorum. Buradan normal bir açılış ekranı var ama Server Selection'dan EU1'den başladım ben. EU1'e giriyorum. Gördüğünüz gibi 1500 kişilik bir server limiti var. Bence bu bayağı iyi. 1500 kişi aynı Calradia haritasında oynayabiliyor. Şu an 700 kişi civarı mı vardı tam göremedim. Sanırım 690 falandı. Evet. Gördüğünüz gibi ben biraz başladım. Köye giriyorum. Para nasıl kasılır ona göstereceğim biraz şu an size.
Yine yükleme ekranı geliyor. Evet, girdik oyuna. Atınız olmuyor başlangıçta, ben atı para kasarak aldım. Gördüğünüz gibi insanlar zaten atlarını buraya bırakmışlar. Buradaki adama geliyoruz. İşe bakmak istiyorum diyorsun. İşte tohumları dikmek 15 dinar, sulamak 17 dinar, biçmek 20 dinar, işte çapalamak 15 dinar gibi ücretler veriyor. Kabul ediyoruz, tamam diyoruz ve geliyoruz buraya. Buradan orak, kazma ve şey alabiliyorsunuz. Çömlek buradan, şişe gibi. İlk önce nasıl biçtiğinizi göstereyim. Şuradaki görmüş olduğunuz bir tane araba var. Oradan da seed alabiliyorsunuz. Tohum. Gördüğünüz gibi bu sarılaşmış şeylere F basıyoruz. Böyle bir animasyon ekliyorlar. Ve gördüğünüz gibi biraz doluyor çantamız, içine geliyor. Bu 4-5 tane yaptıktan sonra tamamen doluyor. Buraya getiriyoruz. Buraya F basın çıktı, direkt bastım. Burada bunu boşaltıyor. Gördüğünüz gibi. Bunu bıraktım. Biraz çapalamayı göstereyim. Çapalama da aynı şekilde geliyorsunuz. Çapayı buradan aldıktan sonra herhangi bir tarlaya, tarlanın içinde herhangi bir yere F basıyorsunuz. Ve böyle kazıyor. Bunların hepsi gerçek insanlar. Gördüğünüz gibi yani bayağı dolu oluyor. Bunu bırakalım, çömlek alalım. Suyu nereden dolduracağız? Nehirden dolduruyoruz. Bana niyeyse en kolay olan sulamak gibi geldi. Yani en kolay bana su taşımak geldi. Çünkü hasat etmekte böyle suyun içine gittikten sonra F harfine basın çıkıyor. Dolduruyoruz ve gidiyoruz geri tarlaya. Çünkü hasat etmekte bana en kolay su taşımak geldi. Çünkü hasat etmekte bitkilerin sarıya dönmesi gerekiyor ve bu biraz zaman alıyor.
Şey de kolay aslında. Çapalamak da aynı şekilde su gibi. Herhangi bir hasat bir şey beklemeden çapalayabiliyorsunuz. Tohumlamak için de illa sulanmış olması gerekiyor şu çapalanan yerlerin. O yüzden en kolay su veya sulamak veya çapalamak bence. Şöyle gördüğünüz gibi büyümekte olan sulanmamış, daha böyle ne denir, küçük olan buğdayları sulayabiliyorsunuz ya da direkt şöyle yeni şey olmuş yerleri, yeni kazılmış yerleri sulayarak. Evet, şu an gördüğünüz gibi bitti şeyimiz. Bunu G tuşuyla bırakıyoruz. Tohum aldım. Şu an şuradan tohum aldım gördüğünüz gibi. Sulanmış. Evet, şurayı ben sulamıştım. Buraya gelip F'ye basıp sulamış olduğum yere ekebiliyorum. Gördüğünüz gibi sulanmamış, daha olgunlaşmamış buğdaya dönüştü. Ben bunları yaparken para kasıyorsunuz. Bu işleri yaparken. Sonra kazandığınız parayı şurada iş aldığımız adama, köylüye aynen giderek NPC'ye geri alabiliyoruz. Yani ondan kazandığımız parayı alabiliyoruz. Evet, başka tohum konacak yer kalmamış. Sulanması gerekiyor. Mesela bu adam zırh falan çekmiş. Belli ki yetkili bir abimiz, yani yetkili dediğim iyi para kasmış biri. Şu gördüğünüz atlar hangisi benim de? Şu benim de değil mi? Evet. Bu gördüğünüz yük beygiri olması lazım. Aynen, yaşlı yük beygiri, yavaş bir at. Ona rağmen 4000 dinar yani kasmanız gerekiyor. Şu an mesela bakayım kaç dakika olmuş. 8 dakika olmuş. Hani 3 dakika falan çalıştık desek 3 dakikada 20 dinar gibi bir şey kazanabilmişiz. Öyle düşünün. O yüzden biraz yani Metin 2'de çar kasıyormuş gibi kasmanız gerek. Mesela şu an işi bitirdik dedik ve kaldı böyle. Alamıyoruz buradan çünkü işi bitirdiğimiz için yeniden gidip iş başlatmamız gerekiyor. Şu an yeniden başlatmayacağım. Çıkalım, taba basarak çıkıyoruz köyden. Çıkalım. Gördüğünüz gibi hızlandırma yok. Hadi gelin şu... Ben de ilk defa bir çapulcu grubuna dalacağım. Bakalım yakalayabilecek miyiz? 3'e 1.9 hızı. 2.1, 1.9. Keşke ormana girmeseydim. Hızlıca yakalardık.
Evet, artık bugün yakalayabilirsek. 2.1'e 1.6. Hadi yetiştik. Hadi. Hadi. Evet. Atak. Saldıralım. İlk defa ben de bir çapulcu grubuna saldırıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi nacağı da ben kendim aldım. Böyle minik bir balta. Bug mı oldu daha demin? Evet. F1 F3. Benim adamlar doğradılar. Güzel oldu. Normal bir savaşa girebiliyorsunuz. Sanırım aynı anda girerseniz diğer insanlar da katılabiliyor size. Baya güzel, böyle beraber arkadaşlarınızla savaşabiliyorsunuz yani. Mesela bir tane kapşon çıkmış. Bunu taktık. Böylece bu şekilde de para kazanabilirsiniz. Bu şeylerden, çapulculardan düşen eşyaları satarak. Ama ben kendim taktım. Şehre gideyim, şehri göstereyim. Nasıl market sistemi, nasıl asker toplayabiliyoruz. Onlar da değişmiş çünkü. Hızlandırma olmaması bence kötü olmuş açıkçası. Yani böyle 1x aşırı yavaş kalıyor. Bence bunu hızlandırmaları gerek. Çünkü mesela şehirden köye gidene kadar 5 dakika boyunca beklemek insanı sıkıyor açıkçası. Yani normal mesela bir 2x hızla gidiyormuş gibi, 3x hızla gidiyormuş gibi olsak bence çok daha güzel olur. Buradan arenaya girebiliyoruz. Hana gidebiliyoruz ve şehir sokaklarına gidebiliyoruz. Ben şehir sokaklarına gidiyorum şu an. Yine yükleme ekranı. Bütün şehirler aynı mı bilmiyorum. Ben sadece bu şehre geldim. Dediğim gibi çok oynama fırsatım olmadı. Demiş miydim onu da hatırlamıyorum. Demiş olmam lazım.
Evet. İnsanlar yine burada da var. Alt tuşuna basarak nickname'lerini görebiliyorsunuz. Sir Kaboom, Astur gibi böyle nickname'ler var. İnsanlar bunlar yine normal. Gördüğüm kadarıyla çok bir ping de yok. Yani normalde şu an internetim o kadar değil ama ping de pek gözükmüyor. Buradan girdiğimizde sanırım şehir değişmiş mi? Ben bir tık kayboldum <laughs> gibi şu an. Sanırım şehir değişmiş. Çarşı burası. Sanırım ben yanlış yoldan girdim. Evet. Bu orta çarşıyı bulabildik. Burada bir yerde şey olması lazım. Neresiydi ora? Burası mı? Evet, gördüğünüz gibi mesela bug'a girdi şu an. Değişik değişik şeyler oluyor. Bir sürü bug var şu an oyunda. Şehir değişmiş. Normalde direkt yürüyünce marketi bulabiliyorduk. Hadi ben de biraz marketi arayayım o zaman burada. Market şu mu acaba? Bu kim? Artistan. Yok, bu değil. Ha, şuraya değişmemiş. Ben sanırım yolu kaybettim ondan. Evet, gördüğünüz gibi acayip kalabalık. Burada bir yerden F harfini görüp şu an şu adam sanırım trader. Buradan markette neler var mesela deyip giriyoruz. Mesela Türkler de varmış gördüğünüz gibi, chatte var. Yaşlı yük beygiri gördüğünüz gibi benim at. 4000 dinar. Bayağı pahalı. Buradan fiyatlara bakabilirsiniz. Mesela ben Naca 350 dinara almışım. Hani çok fazla kasılıp silahlanmanızı istemiyor anladığım kadarıyla mod. Zor kasılsın istiyor. Zaten şu an çok bir şey yok. Geliştirilir diye düşünüyorum. Mesela yani şu an üstümdeyken çıkaramıyormuşum.
İnşallah kısa sürede herkes çok kasılmadan yeni güncellemeler getirerek devamını sağlarlar modun. Böyle bir markete böyle girebiliyoruz. Bir kargo sistemi gibi bir şey yapmışlar. Tam olarak ne olduğunu anlamadım. Yani bunu 349 dinara alıp ne yapıyoruz? 349 dinara alıp bunu bir yere mi taşıyoruz? 181 dinar karımız mı oluyor yani bizim bundan? Sanırım öyle. Çünkü denemedim. Böyle kargo taşıyabiliyoruz. Şuradan uzaklaşalım. Yine bug'a girdiği için herkesin üstü başı birbirine giriyor. Texture bug'ları var. Evet, milletin tezgahının içine girmeseydik iyiydi ya. Şuradan geri gidelim. Evet, ben yanlış yerden girdim büyük ihtimalle. Şuradan. Burada normalde alınabilecek asker olduğunda burada dolaşıyor. Buraya gidip acemi işte imparatorluk askeri falan oluyor. Buraya gelip onları 80 dinara alabiliyorsunuz. Daha üst var mı bilmiyorum. Evet, mesela acemi imparatorluk askeri. Bunlar büyük ihtimalle alınmış askerler. O yüzden gidip dışarı çıkmaya çalışıyorlar. Zaten bug'a girmişler. NPC oldukları her taraflarından belli. Buradan böyle dışarı çıkmaya çalışıyorlar. Bu texture bug'ları sanırım AMD ekran kartlarıyla alakalı bir şeymiş. Nvidia'da var mı bilmiyorum ama ben bazen crash, bu texture bug'ları yüzünden oyun crash verip atıyor ve verdiği hatada sadece Nvidia GPU'larıyla, grafik kartlarıyla desteklenmiştir diyor. Çıkalım. Böyle mod böyle şu an ben bu kadarını keşfedebildim. Bir gelişme olursa görürsem bunu, ya yok bu kadar değil. Mesela Han'a gidelim.
Han böyle. Kimler var? Şu bir adam sanırım. Aynen. Ya sen ne yapıyormuşsun? He. Bu bize sanırım ana görev veren. Aynen. Joblarda bize 500 dinar yap demişti mesela. Ben 500 dinar yaptım gibi direkt şey yaptım. 500 dinar değil de 4000 dinar yapıp at şey yaptım. O görevi unutmuşum mesela. Klasik bir han burası. Üst katı falan da var böyle. Handan çıkalım. Arenaya gidelim. Şu an mesela başkalarını izleyebiliyoruz burada. Tabii şu texture bug'ları olmasa çok güzel olabilirdi. Da birisi şuradaki ok kapışmasını izleyelim. Yani sarı bir tane vurdu maviliye. Sarı kaçırdı. Maviye bu taraftan da ok atıyorlar. Sarı iyi dodge'luyor okları. Burada da iyice ses yapıyorlar ya. Sarı sanırım maviyi aldı mı? Lan, vurmayın. Hayır, hala sarıyla mavi kapışıyor. Abi bu bug ne ya mesela? Bu nedir? Bu ne yani? Ben ne yapayım şimdi? Yani normal bir şekilde arenaya girip insanlarla da vs atabiliyorsunuz burada. Ama bir kazanç görmedim. Bu göz kanserinden kaçıyorum. Aynı texture bug'ı devam ediyor. Şu an gösterebileceğim şeyler bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İstiyorsanız bunu bir seri yapabiliriz. Yani böyle para falan kasarken video çekebilirim. Ne kadar izlenir bilmiyorum ama. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir Discord grubumuz da var. Negev severler.
Buradan işte müzik odaları, sesli odalar var. Ritim gibi müzik botları var. Akinator oynayabiliyorsunuz burada. Ben ve diğer Negev severler adminleriyle konuşabiliyorsunuz. Konuşabilirsiniz. Burada genel chatten bir şeyler sorabilirsiniz. Yenilikler falan var. Duyuruları buradan yapıyoruz. Buraya da gelirseniz seviniriz. Aşağıya şey koyarım. Sabit davet linki de bu. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler.